Bizim, söz bizim. Emek bizim, söz bizim.
Sağlıkta özelleştirmeci, hastanelerimizi satan politikalara karşı bu grevi koruyucu sağlık hizmetlerini savunmak içindir. Emekliliğe yansıyacak yaşanabilir temel ücret talebimiz içindir. Güvencesiz, gerçek dışı bahanelerle işimizden edildiğimiz ve köleliğe dayatan çalışma koşullarına son verilmesi, güvenceli çalışabilme talebimiz içindir. Şiddetle karşı etki yasa, güvenli iş yerleri, sağlıklı çalışma ortamları talebimiz içindir.
Sağlıkta şiddet sona ersin.
Covid taleplerimiz kabul edilmediği, sağlık çalışanların çalışma ve yaşam koşullarını düzeltecek bir düzenleme hızla meclise getirilmediği takdirde eylemlerimizin devam edecektir. İktidar bilmeli ki söyleyecek sözümüz, değiştirecek gücümüz var. Kısaca emek bizim ise söz de bizimdir.
Sağlıkta dönüşümün aslında iki önemli şeyi vardır arkadaşlar. Bir, sağlık hakkının gasp edilmesi, halkın sağlık hakkının gasp edilmesi.
Sağlık haktır, satılamaz.
Sağlık çalışanlarının iş güvencesiz ve düşük ücretle çalıştırılması projesidir sağlıkta dönüşüm.
Sağlıkta dönüşüm sona ersin. Sağlıkta dönüşüm sona ersin.